Merhaba arkadaşlar. Tekrar bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer joystick bir makine değil, Greyder'da. Aynı şekilde bu levyeli diyoruz yani buna. Bu eski tip bir makine. Bu Volvo marka şampiyonun aynısı. Şampiyonu Volvo satın almış. Üzerinde ufak tefek değişiklikler yapmış göğüste. Onun haricinde çok da bir şey yok açıkçası. Hemen anlatmaya geçeyim. Şöyle göstereyim aynı şekilde. Şöyle levyeleri şöyle çekiyoruz kendimize. Daha rahat çalışabilmemiz için aynı şekilde koltuğu çekiyoruz. Onun dışında levyelerimiz ne işe yarıyor? Bu soldaki ve sağdaki bıçağımızı, şu iki pistonumuzu yukarı aşağı indirip kaldırıyor şunları. Şu şekilde bas, indiriyor, kaldırıyor bakın. Kaldır, indir. Şu bıçağımız, bıçak dediğimiz şu. Bunu sağa, sola itmemizi sağlıyor. Şurada piston aracılığıyla, piston bu tarafta kaldı. Bu da dairemizi, şu alttaki dairemizi sağa sola döndürüyor. Bakın dişliler dönüyor. Bu şekilde döndürüyoruz. Bu da şuradaki de dairemizi sağa sola çekiyor. Yani daire dediğimiz şu yuvarlak olan, hani zaten daire bildiğiniz. Bu sağa sola döndürüyor. Bu sağa sola çekiyor. Yani orta bir piston var. Bütün yükü aslında bu piston alıyor çalışırken. Bu da bıçağımızı, şu alttaki bıçağımızı, sağa sola çektiğimiz bıçağımızı aşağı ve yukarıya çalışma pozisyonuna göre ayarlıyor. Buradaki levyemiz bunda, bu makinede boşta, hiçbir işe yaramıyor şu an. Herhalde büyük ihtimal önde kürek ya da herhangi bir şey için yapmış olabilirler. Bu dediğimiz gibi dairemizi sağa sola çekiyor. Bu belden kırma, yani şuradan ortadan sağa sola hızlı bir şekilde dönüşümüzü almamıza yarıyor belden kırma. Bu arkadaki ripper'i indirip kaldırmamız, tırnaklar var arkada onların için. Bu lastiklerimizi, öndeki lastiklerimizi, şu lastiklerimizi çalışma pozisyonuna göre lastiğimiz iyi olur, kötü olur, sağa ve sola yatırmamızı sağlıyor. Bu dediğim gibi aynı sağdaki pistonu yukarı aşağı indiriyor. Onun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. Öyle ekstra şurada bir kolçak, kol falan yok. Sadece bir vites var. Vitesi debriyaja basmadan vitese geçmiyor. Boşa alıyoruz, frene basıyoruz. İleriye, geriye, yani ileri ileri de normalde şeyde D olur. Ama bu yarı otomatik şeklinde. Yani vites attığımızda 2'de veya 3'te kalkıyor. Yani şu şekilde vurduğumuzda vites atıyor. Şu şekilde vurduğumuzda vites düşüyor. Aynı şekilde geride de aynı şekilde için geçerli. Vites artıyor, vites düşürüyor. Durduruyoruz, parka geçiriyoruz. Onun dışında burada fonksiyon tuşları var. Şöyle yakından göstereyim. Motorla alakalı, şanzımanla alakalı, hidrolikle alakalı, çalışma saati, aküsü, ayarlar, çıkış, seçim, yukarı aşağı hareket eti. AUX 1, AUX 2 dediği işte lastik ebatı, bakım zamanı sıfırlama gibi işlere yarıyor. Direksiyon aynı şekilde. Şöyle basıp ileriye itiyoruz. Şuradaki pedaldan.
Buradaki selektör yapıp sinyal vermemizi sağlıyor. Uzunları yakmamızı sağlıyor şöyle çektiğimizde. Hani çalışırken bazen takılı olabiliyor. Burada aynı şekilde çalıştırıyoruz. Silecekler, kalorifer, klima, burada gösterge paneli aydınlatması. Burada aynı şekilde ışıklar, tepe lambası, hidrolik yardımcısı ve daire pimini çıkartıyor. Hani bu şurada dairenin şurada görüyorsunuz bakın delikler var. O deliklerde pim var. Pimi bu şev kesme pozisyonuna diyeyim, hani bıçağımızı almamızı sağlıyor. Onun dışında şurada bir geri görüş kameramız var. Hani arkaya giderken bazen kullanmamız için. Şurada aynı şekilde böyle bardaklık yeri yapmışlar. Yani onun dışında şurada teybimiz var. Teybimiz çok sağlam değil, kafama düşecek diye korkuyorum. Onun dışında aynalar falan. Kabin çok geniş. Yani Volvo yakışmamış yani Volvo'ya bu kabin. Aslında hani şöyle düzgün olabilirdi. Kapılar biraz şuradan kapanabilirdi. Hani levyeyi çok da etkileyecek şekilde olmazdı. Hani koltuk çok konforlu değil, fonksiyonlu değil. Kapılar çok yani hava alıyor, lastikleri kötü. 10 yıllık bir makine olmasına rağmen kötü yani hani şu da aynı dörtlümüzü yakıyor. Onun dışında arkadaşlar lastikleri ince bir makine. Yani sıfırlama falan yapılmıyor. Size öyle söyleyeyim. Normal harfiyat serimi, bıçak atımı, o tarz işleri yapmaya sağlıyor. Şurada zaten belden kırmanın açısını göstereyim unutmadan. Şu belden kırma açısı mesela şu an düz sağ tarafta veya sol tarafta. Yani burada olduğu zaman makine böyle döner. Burada olduğu zaman makine bu tarafa döner. Daha rahat dönmesini sağlar. Aynı şekilde gösterge panelleri, yakıtımız, hararetimiz, basıncımız. Yani şöyle ekrandan yağ basıncını açayım. Mesela kaç bar olduğunu gösteriyor. Mazotumuz, hararetimiz. Burada da işte emniyet kemeri, işte çift çeker aldığımız zaman burada lamba yanıyor. Çift çeker şuradan alıyor. Hız sabitleyici. Şuradan yani çarptığınız zaman hızı sabitlememizi yarıyor. Onun dışında da aklıma gelenlerin hepsini söylüyorum arkadaşlar. İşte debriyaj, gaz, fren. Debriyajla kalkıyoruz her seferinde. İleriye ve geriye hareketlerde. Hani onun dışında hiçbir şekilde vites, yani şöyle söyleyeyim, bakın ileriye aldım. Makine hareket etmiyor. Bakın boşta gözüküyor. Bakın yani neye yazıyor. Ama debriyaja bastığımda hemen vitese geçiyor.
Yani debriyaj olmadan kesinlikle hareket ettiremezsiniz bu makineyi. Ve rampalarda falan birden kaldırma, debriyajsız kaldırma değil. Hani makine stop ettiğinde çok fren tutmuyor. Bilmiyorum hani bu markayı neden böyle geliştirmemişler. Hani Volvo'nun eksikleri çok var. Hani ben Komatsu kullandım, diğer Cat'lerden kullandım aynı bu tarzda. Hep zaten standart aynı olur. Cat, Volvo hepsinin fonksiyonları aynıdır. İçindeki ufak tefek değişiklikler illaki vardır. Vitesleri değişir. Hani bir joystick Cat gibi değil. Hani onun gibi iş yapamazsınız. Yani bununla 3 günde yaptığınız işi Cat'te, joystick grader'de bir günde yaparsınız, size öyle söyleyeyim. Hani bu Volvo için de geçerli. Hani diğer markalar da için de geçerli. Ama Volvo'da biraz daha zor. Hani ben işte bu bu işe yarıyor, bu bu işe yarıyormuş diye bu meslek öğrenilmez. Hani kullanan arkadaşlar da var. Hani graderci arkadaşlar var. Ustalarımız var. Hani eski ustalarımızın hepsi bunu kullanıyor. Hepsi biliyor. Yeni arkadaşlar da işte benimle beraber olsun, diğer arkadaşlar olsun. Bu makineyi çoğu kullanamıyor. Hani kullansa da çok performanslı çalışamıyor. Zaten bununla çalışırken Cat'te mesela 3. viteste çalışıyorsunuz. Rahatlıkla bir mıcır serirsiniz ama bunda imkanı yok. Yani birinci, ikinci viteste çalışmanız gerekiyor. Ha, lastiklerin inceliğinden dolayı çok sallanıyor makine. Hani çok narin bir makine aslında. Öndeki lambalar sürekli kırılıyor, yapıştırıyoruz ya da yenisini takıyoruz. Onun dışında hani ufak şirketlerde olsun böyle kamyonların altyapı işlerinde kullanılacak bir makine daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Anlayan ustalarımız, abilerimiz biliyordur tabii bunları. Hani benim diyeceklerim arkadaşlar bu kadar. Hani diğer makinede de anlattığım gibi aklıma gelenleri anlatıyorum. Yani onun dışında çok bir fonksiyonlu bir makine değil. Motor sesi yok. Cat gibi değil. Volvo kendi motorunu kullanmış. Şanzımana uyumlu mu? Değil. Hani keşke Volvo ile yetkilileri benimle irtibata geçseler. Hani Volvo'yu nasıl geliştiririz diye anlatırım. Hani elimden gelen yardımı tabii ki de söylerim aklıma gelenleri. Volvo'nun çok eksiği var. Hani 100 puan üzerinden yani 30 puan anca alır. Yani bu grader 25-30 puan anca alır. Hani üzerine bir Komatsu deseniz Komatsu %60 bir puan alır. %70 bir puan alırken Volvo 940'lık bir makine, 2011 model. Yani %30'u aşmaz. Yani benim gözümde %25, %30 puanlama anca alır. Hani bir Cat 14M, 140M %90, %100 veririm hani hiç gözü kapalı. Çünkü eksisi yok yani makinanın. Öyle söyleyeyim yani, hani eksileri tabii ki ufak tefek var ama normal bir kullanımda, tek operatörlü kullanımlarda uzun yıllar gidebiliyor bu makineler. Tabii hani şirket sahipleri tabii burada izliyorsa videoyu, hani Volvo alırken 5 kere düşünsünler yani. Yani verdiğiniz paraya yazık diyebilirim açıkçası. Hani Volvo'yu kötülemek ya da şey yapmak amacıyla değil. Volvo çok güzel bir marka. Ben Volvo araç da kullandım. Volvo kamyonları çok güzel. Eskavatörleri harika. Hani Volvo'nun her şeyi harika. Sadece şampiyonu alarak hata yapmış. Hani onu demek istiyorum. Hani yanlış anlaşılmasın lafım. Şampiyon almakla hata yapmış. Hani geliştirsin. Hani daire patentini geliştirsin. Gerekiyorsa kendi joystick'ini, yani şunlar hidromek gibi alıp da buraya böyle güzel bir joystick yapabilir. Direksiyon fonksiyonunu değiştirebilir. Hani Türkiye'de var mesela Ankara firması var. E, isim vermek gibi olmasın, hani bilmem ne makine diye geçiyor mavi renkleri. Hani çok onun graderlerini hani övüyorlar mı hiç kullanmadım bilmiyorum. Hani adamlar joystick üretmişler. Hani nasıl kullanımı onu da bilmiyorum. Hani övmüyorum da. Hani bu adamlar üretmişse hani bu insanlar üretmişse, bu mühendisler üretmişse Volvo'nun binlerce mühendisi var. Onlar da üretebilirler. Hani şanzıman hiçbir şekilde dediğim gibi motora uyumlu değil. Hani 7 aşamalı bir şanzıman koymuşlar ama buraya bir şanzıman kalibrasyonu koymamışlar. Hani neden koymamışlar? Sadece para kazanmak amaçlı mı bilmiyorum. Hani servis gelip bunu ücretli yapıyor. O da düzgün yapmıyor. 3 aşamasına kadar yapıyor. Hani biz yaptırdık sürekli ikinci, üçüncü vitesler geçişlerinde, 7. 6. 7. vitesler geçişlerinde çok vuruntu oluyor. Yani soğuk havalarda zaten sabah kalkmıyor makine. Yani makineyi kötülemiş gibi olmayayım. Hani her neticede ekmek parası kazandırıyor. İş yapıyor. Dediğim gibi hani inşallah Volvo'dan bir gelişmiş bir makine bekliyoruz. Görürüz piyasada. Volvo çok iyi yapmış. Harika bir makine yapmış derler inşallah ömrümüz yeterse. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi günler dilerim.